Mucize Uğur Böceği ile Kara Kedi. Johny Johny Yes Papa, Toybox sürpriz lollipopları sen mi aldın? Johnny Johnny Yes Papa. Eating sugar? No Papa. Telling lies? No Papa. Open your mouth. Ha ha ha. Kara kedi, kardeşlerimiz çok güzel oynuyor, çok güzel eğleniyorlar. Ama artık uyku vakitleri geldi, öyle değil mi?
Bence de geldi.
O zaman hadi kardeşlerimizi uyutalım. Sonra da sürpriz Toybox Lollipop alalım. Hadi benim tatlı kardeşim, uyku vakti. Junior Mucize Uğur Böceği.
Hadi bakalım Junior Kara Kedi. Senin de uyku vaktin geldi.
Tamam ama biz ranza isteriz, ranza isteriz. Madem öyle dönün bakın arkanıza. Yataklarınız hazır. Hadi şimdi uykuya. Ben pembe örtülü de yatacağım.
Ben de mavi.
Çok da uykum gelmişti. Şimdi de bu yatakları ranza haline getirelim. Hop. Toy box'ları getirmeye gidelim. Şşt, sessiz ol kara kedi. Bak kardeşlerimiz uyumuş biz gelene kadar.
Tamam tamam.
Şöyle sessizce bırakalım sürpriz Toybox lollipopları. Uyandıkları zaman onlara sürpriz olsun.
Bence de.
Şimdi buradan gitmeden önce toy box'ları sayalım. Bir, iki ve üç tane var. Mavi, pembe ve yeşil. Hadi gidelim. Vzzz. Queen Bee. Ne işin var senin burada Queen Bee? Hı? Hı? Sadece iki tane Toybox sürpriz lollipop kalmış. Yeşil olan nerede? Mavi ve pembesi burada. Çocuklar uyanın uyanın. Çocuklar biz buraya tam üç tane sürpriz Toybox lollipop bırakmıştık. Bir tanesini siz mi aldınız? Hayır hayır ben almadım.
Yo, ben de almadım.
Johnny Johnny. Yes Papa. Eating sugar? No Papa. Telling lies? No Papa. Open your mouth. Ha ha ha. Biz bu gizemi çözerken siz şimdi uyumaya devam edin çocuklar. Hı hı.
Hı? Bu sefer de pembe olan toybox yok. Çocuklar kalkın kalkın. Bir tane daha toybox sürpriz lolipop kaybolmuş. Artık ben dayanamayacağım, soracağım çocuklara. Çocuklar, kim alıyor bizim bu sürpriz toybox lollipoplarımızı? Cevapları yorumlarda yazar mısınız? Hadi bize yardımcı olun ve kim alıyor toybox lollipopları hep birlikte bulalım. Johnny Johnny, yes papa. Eating sugar, no papa. Telling lies, no papa. Open your mouth, ha ha ha. Hadi çocuklar siz uyumaya devam edin. Bu sefer gitmeyelim, şuraya saklanalım, tamam mı? Böylece kimin aldığını da bulmuş oluruz. Hem çocuklar da bize yardımcı olacak. Aa, şuraya bakın. Sürpriz lollipopları alan Queen Bee'ymiş. Ne yapıyorsun Queen Bee? Hiç yakışıyor mu sana? Hmm, şey... Şarkımızı bu sefer de Queen Bee için söyleyelim. Johnny Johnny, yes papa. Eating sugar, no papa. Telling lies, no papa. Open your mouth, ha ha ha. Siz her zaman doğruyu söyleyin, tamam mı çocuklar? Mavi Toybox sürpriz lollipop'u açalım. Lollipop çıktı içinden, elma aromalı. Ve bir sürpriz kutu. Kırmızı renkli. Sürpriz kart. Bir sihirbazlık numarası. Şimdi beni dikkatlice izleyin, tamam mı? bir, iki ve üç numaralı kartlar var elimde. Şimdi diziyorum böyle. Ve tek tek açıyorum. Bakın üç numara. Burada da iki numaralı kart olması gerekiyor değil mi? Bakın sürpriz. Sürpriz kart. bir ve iki numaralı kart bu kartın üzerinde yazıyor. Bunu bu şekilde gizledim. üç numaralı kartın arkasına gizledim ve işte üç tane kartım varmış gibi göründü. İzlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Yeni bölümlerimizi kaçırmamak için ücretsiz abone olup zil tuşunu açmayı, videomuzu paylaşmayı ve beğenmeyi sakın unutmayın.